İmdat! Yetişin! Biri düştü camdan, yetişin! Yardım edin! Yardım edin! Ay Zafer! Zafer yardım edin! Biri gelsin, yetişin! Ay gel, gel Zafer! Yaşıyor mu? Yaşıyor mu? Ay biri ambulans çağırsın. Yetişin! Gelin yukarıdan düştü. Yuka- bir ambulans çağırın. Yaşıyor mu? Ambulans çağırın. Yukarıdan düştü camdan. Ay!
Alo. Hemen bir ambulans lazım. Adresi veriyorum.
Zafer! Ay, ay Zafer! Ay, ay, ambulans geliyor mu? Zafer!
Yok mu ya?
Ay! Camdan düştü.
Çağırın ya.
Çağır.
Şadiye şimdi hemen bize gideceğiz. Her şey yolunda, tamam mı?
Ali, oğlum benim eve gitmem lazım. Çocuklar dün gece komşuda kalmışlar. Gidin ben onları okula göndereyim bir. Şadiyem size emanet.
Rıfat, bak Ümmü ablanı eve götür. Bir işi varsa hallet. Çocukları da okula bırakırsın, tamam mı?
Tamam abi.
Yok oğlum ben yaparım, gerek yok.
Ablacığım olur mu öyle şey ya? Ben bırakırım sizi.
Ben bir abime bakayım ya, merak ettim.
Yok yok merak etme. Bir on dakika fazla uyumuşuz işte. Sıkıntı yok. Ne bakıyorsunuz ya? Kimse çay vermeyecek mi bana?
Ben vereyim.
Gerçi elinizden çay içmeye layık değiliz ama yine de sağ olun gelin hanım. Çiş gibi de olmasın.
Ay yemek yiyorum.
Tamam tamam.
Allah aşkına. Fark etmedim ben. Ya bugün bir tane kadın tuttum geliyor zaten. Yani yemek falan yapacak. Öyle çok balık falan istiyorsanız da aşağıda şelalenin orada Mustafa Işık diye bir adam kırmızı benekli alabalık yapıyor. Gideriz yeriz.
Biz bir yürüyüşe gideceğiz önce ormana. Ondan sonra gideriz.
Öyle mi? Hı. İyi siz yürüyün, benim işim var.
Ee, ya akşam şey öyle bir laf ettim ama hani öylesine biliyorsun değil mi hani?
Yo. Hiç yani.
Ya sabah sabah gerçekten germeyin beni. Lan bırak tamam, kim, kim yani kendine kimi yakıştırıyorsa yakıştırsın.
Değil mi?
Hiç yani.
Tabii. Allah'tan kardeşim sahip çıkıyor bana. Sen bana verdin yani kızı.
Ben ne karışırım abi? Kendi bileceği iş yani.
Bana bakın. Bu konu hemen kapansın. Yeter artık. Vallahi çıkıp giderim kapıdan ha.
Hı, tamam ya tamam tatlım bir şey yok. Kızma hemen.
O ne ya yıllık yıllık dur.
Ya.
Neyse ya hadi baldız biz çıkalım yürüyüşe.
Canım ben senin montunu da alayım, hazırlayayım tamam mı? Gidelim kalkalım biz artık hadi.
Hadi.
Hayırdır ya? Şişt. Ben senin nereden baldızın oluyorum?
Sen hani sonuçta Narin'le kardeş gibisin. Ya hemen yani hırlıyorsun Deniz sen de.
Yo yo iki taraftan da baldız oluyor yani. Hem Irmak'tan hem Narin'den.
Ne ki sırıtıyor ya? Maşallah neşeniz yerinde Sermet Bey.
Harikayım, kabıma sığamıyorum.
Belli.
Bu sefer Şadiye'nin kafasını gözünü patlatmış. Şadiye de hapçı intihar etmiş. Allah'tan Ümmü oradaymış da hastaneye götürmüşler kızı. Narin'in haberi olmasın. Şadiye birkaç güne toparlar. Gittiği zaman kendi gözüyle görür. İki gün şurada kalacaklar, burunlarından gelmesin. Zaten Şadiye benim evde, bir sıkıntı yok.
Allah bu Zafer'i kahretsin ya. Öldüreceğim onu ben.
Sen merak etme.
Ay.
Ya Şadiye şimdi biliyorum bir şey görecek gözün yok da. Hani bir gayret gözünü açacaksın, bakacağım bu dünyaya. Bu güzelliği bir göreceksin. Daha genceciksin öyle haplar falan.
Ne güzelliği ya. Ne güzelliği. Neresi güzel şu denizinin, gökyüzünün, bu İstanbul'un. Ben sana bir şey diyeyim mi? Şu uçan kuşlar var ya, onlar kadar bile yerim yok benim bu şehirde.
Şadiye, bak böyle konuşursan götürürüm seni, kapatırım bir kliniğe. Elini kolunu bağlattırırım. Burnuna kadar da haptıktırırım ha, haberin olsun.
Hmm, biliyorum. Bir de dayatırsınız beynime silahı. Terapiye falan gönderirsiniz beni değil mi? <laughs> Kaçıklar ya.
Ya işte sen böyle gül. Sen böyle gül, ben sana kurban olurum ya.
Ya sinirden gidiyorum ben burada. Vallahi Ali abi her yerim ağrıyor ya. Artık nereye götüreceksen götür beni.
Ya tamam gideceğiz de abim daha evinden arıyor işte geceden beri. Sen uyuyordun, konuşamadı, seni merak ediyor. Hani bir arasan bir sesini duysa. Narin yenge de orada da ona durumu pek çaktırmıyoruz. Ha bir arasan.
Aman abi aman. Şimdi yok Zafer'di, yok ben sana dedimdi falan filan hiç çekecek halim yok. Gidelim biz eve, oradan ararız kimi arıyorsak.
Peki. Olur.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.